C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e dün A K M'de bir saldırı gerçekleşti.
Aynısını Kılıçdaroğlu'na da yapmışlardı, ne bileyim valla.
Sizce neden bu saldırı gerçekleşti? Bu saldırının amacı neydi?
<laughs> Tamamen Türkiye'de kaos yaratmak yani, bir şey yok.
Ya davranışı tutumu ne kadar olursa olsun sonuçta bir kesimi temsil eden birinin bu saldırıyı hak ettiğini düşünmüyorum. O yüzden çok çirkin, yani herkes tarafından kınanması gereken bir davranış. Ee, umarım bundan sonra öyle e, olayları gündemde görmeyiz.
Özgür Özel'e bir saldırı girişimi oldu. İzlemişsinizdir, görüntüleri görmüşsünüzdür. Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz?
Bundaki görünüş, düşünce şu, bir yıl mı oldu, iki yıl mı oldu bilmiyorum ama aynısı Kemal Kılıçdaroğlu'na da gerçekleşti. Vurduğunun vurduğu yanına kar kalıyor. Oradaki vatandaş da kısa bir sürede gözaltına alındı, tekrar salıverindi. Bundan herkes cesaret alıyor. Aynısını bir genel başkana yapabiliyor. Ee, bu da zannedersem yine aynısı olacak. Yine gözaltına alındı, derdest edildi. Belli bir süre üç ay, beş ay gibi belki gözaltında ya kalır ya kalmaz. O da çıkacak. Artı sıkıntı şu. Yanında korumayım diye gezen vatandaşlar, yani korumayım diye gezen insanlar korumayım demesinler. Ben onlardan iyi koruma yaparım. Yani yanına kadar geliyor. Bir genel başkanın o kadar dibine kadar sokuluyor ve sille atabiliyor. Yani önce koruma ne demek? Okusunlar, eğitimini alsınlar, ondan sonra korumayım diye gezsinler.
Sizce bu saldırı neden gerçekleşti?
Vallahi saldırı niye gerçekleşti? Ya fikir ayrılığı, başka bir şey değil. Yani e, şunu herkes benimsesin. E, sokağa çıkan her gencimiz Cumhuriyet Halk Partili olarak görmesinler. Ha bu arada ben bir Cumhuriyet Halk Partiliyim. Yani üç göbek Cumhuriyet Halk Partiliyim ama bu saatte sokağa çıkan her genç adalet istiyor, eşitlik istiyor, yani adilet istiyor, e, gelir dağılımında adalet istiyor. Bunu bilsinler ama Cumhuriyet Halk Partili olmayan veya onun gibi düşünmeyenler işte devlete baş kaldırıyor, rejimi tanımıyor. Estek, köstek, ıvır zıvır, başka bir şey değil. Meydanlarda bir bakarsanız Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağından çok Türk bayrağı var. Yani Türk bayrağıyla meydana çıkan bir gence sen terör örgütü diyemezsin, sen işte sempatizan diyemezsin. Öyle bir hakkın yok.
Daha önceki dönemlerde de siyasilere saldıranlar genelde piyon olarak kullanılan kişilerdir. Onun arkasında zamanla birileri çıkar.
Kızım şimdi işin şeyine bakarsan seksenden önce Demirel'in de meclis binasında koridorda yürürken burnunu kırdılar.
Öcal, Öcalan.
Özal'ın da ateş ettiler.
Hesabını tutturuyor, parmağına isabet ediyor. Bunlar olağan şeyler. Niye onları bir şey yoksa bunlara gelince bilmem ne. Ha, genç bir lider, ona bir şey demiyorum ama yaptığı bir şey var. Şimdi adamın bir tutturduğu bir şey var. Adam zaten caniymiş. Gitmiş yemek kartı istemiş. La bir kişiye yemek kartı versen ne olur, o İstanbul Belediyesi'nin şey aşhanesi mi biter? Başkasına veriyorsun da ona vermeyle o yemekhanede kazanda yemek mi kalmayacak? Onun için idarecilerin eksiklikleri çok. Onu da onlar cevaplasın, biz değil.
Ne soruyor şimdi? Hangisi?
Şimdi de şey Özgür Özel'e soruyorum. Bir saldırı girişiminde bulundu.
Vallahi güzel bir olay değil, yanlış. Bunlar memleketi kutuplaştırır. Yani insanları birbirine düşürür. Hiçbir siyasiye bu şekilde yani saldırı olması güzel bir şey değil. Yani insanlar, siyasetçiler konuşacaklar, siyasetleriyle ön plana çıkacaklar. Vatandaş da onların siyasetlerine göre oy verecekler. Avrupa'da olduğu gibi adam seçimden seçime sandığa gidiyor, ondan sonra oturuyor gayet güzel, huzur içerisinde yaşıyor. Bunlar olmayacak şeyler yani terör, bu siyasetçilerin birbirlerine karşı böyle ülkenin insanların birbirine kışkırtılması, bunlar iyi bir şey değil çünkü bir tane ülkemiz var. Gidecek başka bir yerimiz yok. Yani bu ülke hepimizin, bu bayrağın altında insan gibi yaşamak istiyoruz. Başka bir isteğimiz yok.
Yeğenim, yarın bir gün bizim Türkiye'nin başına böyle bir şey gelsin namusum.
He.
Komşu devletler bize bu kadar sahip çıkmaz. Allah sizleri korusun ya.
Mümkünatı yok ya, hiçbir yere gidemeyiz.
Sen bakma bak, Suriye'den nereden bakarsan bak beş milyondan fazla insan geldi, şimdi git demeyle gitmiyor. Ha işte vatanın, madem ise vatanın için git savaş, karşıdır. Yok. Bizim insanımızın çoğu bedavacı. Bedavacılık iyi bir şey değil. Adamlar alıştılar orada bedava ekmek yemeye.
Vallahi Türkiye'yi karıştırmak isteyen gizli eller tam anlamıyla devreye girdiler. Ama Özgür Özel'le de taban tabana zıt bir görüşteyim. Ama açıklamasını çok beğendim. Yani söylemiş son yaptığı açıklamadan dolayı kimseyi suçlamadı. Böyle bir girişimin Türkiye'ye düşmanlık olduğunu vurguladığı için ona da teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve bütün camiasına da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.